Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bir sorun oluştu. Ben Adıyaman'dayım. kırk iki derece sıcaklık olduğu için telefonum sıcaklıktan kilitlendi. Sukeyne burada gel al kızım.
Ben geldim galiba gene.
Hocam o değil de kırk iki derece sıcak var burada ve telefonum inanır mısınız sıcaklıktan dolayı kilitlendi. Kusura bakmayın.
Hı. Estağfurullah, sorun değil. <laughs> Allah kolaylıklar versin.
Maalesef hiç böyle bir sorunla karşılaşmam yayın olunca.
Ee, yani sesim acaba duyuldu mu ki? Yani
Arkadaşlar sıkıntı var mı seste?
sesim duyuluyor mu acaba?
Arkadaşlar biriniz yazarsanız seste sıkıntı var mı yok mu? Hocam sıkıntı yok.
Tamam, ben de sizi rahat duyuyorum.
Devam edelim hocam o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar yazar.
Aşure'den
Buyurun.
tamam. E, Aşure'den bahsediyordum en son. Peygamber Efendimiz e, Medine-i Münevvere'ye geldikleri zaman Aşure günü. Sesim nasıl şu, şu anda?
Arkadaşlar sesimiz nasıl? Biriniz yorum yazar mısınız? Yorum yapar mısınız?
Ses ses nasıl şimdi?
Şimdi
Ses geliyor mu acaba? Şimdi nasıl? Ses nasıl arkadaşlar?
arkadaşlar sesimiz nasıl?
Yeni katılanlar. Ses nasıl acaba? Hocam belki de duymadıkları için yazamıyorlar.
Hocam bir daha bağlanayım mı ben? Bir kapatıp bir daha bağlanayım.
Tamam.
Kusura bakma oldu ama.
Olur, tamam. Estağfurullah.
Tamam hocam ben bir daha bağlanıyorum. Ay. Sesiniz geliyor hoca, yazıyorlar hocam.
Tamam. Tamam, şu anda tamam.
Tamam.
İyiyse devam edeyim. Hızlıca bir şeyden bahsediyordum.
Evet hocam.
Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'ye geldikleri zaman günün ortasında çok ilginç bir uygulama yapıyor. Diyor ki sabahleyin kahvaltısını, yemeğini yapmış olanlar, yemeğini yemiş olanlar oruca da başlasın, niyet etsin. Yemek yememiş olanlar da akşama kadar tamamlasın.
Şimdi bu güzel günde, bu terviye gününde belki sabahtan ya bugünü keşke tutsaydım ya diyenler olabilir. Hani böyle keşke oruçlu olsaymışım bugün diyenler. O zaman onlara şöyle bir Efendimizin aşure uygulamasından bir şey yapalım, bir benzetme yapalım. Hani Allah'ın izniyle şimdiden sonra yemek yemeyelim. En azından akşama kadar böyle yani yetiştiğimiz yerden tutalım nafile nihayet. Ama yarın inşallah eğer bir sağlık sorunumuz, mazeretimiz yoksa oruçlu geçelim. Çünkü Hac Arefe'dir buyuruyor Efendimiz malumunuz. Yarın da Arefe günü olduğuna göre özellikle öğleden sonra akşamleyin gün batana kadar edilen duaların Allah'ın izniyle geri çevrilmeyeceğini umuyoruz. Böyle bir hatırlatma da yapmış olalım birbirimize.
Allah razı olsun. Hocam ben terviyenin sözlük manasına baktım da düşünmek, akıl yormak, sulamak, suya kandırmak. O kadar etkili.
Evet.
Yani aslında biz de ruhlarımızı suya kandıralım inşallah bugün.
Evet. Evet. Amin. İnşallah.
Tefekkür ederim. Hayatımızın yaşadığımız bu süreci bir tefekkür ederek geçirelim inşallah.
Evet. Evet. Amin.
Bizim için de bir terviye günü, düşünme günü, tevekkül günü olsun inşallah hocam.
İnşallah. İnşallah. Amin.
Ee, hocam İ H A'yı e, nasıl değerlendirirsiniz? Yaptığı yardımları, e, ulaştığını birçok yere gidiyorsunuz, şahit oluyorsunuz. Bize bir küçük kısa değerlendirme yapar mısınız?
Tabii. Yani e, demin ifade etmeye çalıştım. Yani sadece bir yardım kuruluşu değil İ H H. Hakikaten e, yani e, hem uluslararası alanda hem Türkiye içerisinde ben her yerde Allah'ın hamdolsun yani çok böyle e, yapılması gereken şeylerin yapıldığını görüyorum. Ya bir de e, şu da çok önemli diye düşünüyorum. Yani ben mesela bir yere gittiğim zaman Anadolu'nun herhangi bir yerinde yani orada böyle İ H H için koşturan kardeşlerimin yani İ H H etiketi olmasa bile zaten oraya gittiğim zaman konuşabileceğim insanlar olduğunu görüyorum. Bu çok güzel bir şey. Yani oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Bakıyorum mesela birçok yerde sadece İ H H değil, oradaki başka e, dernekler, vakıflar da aynı insanların omuzlarına emanet. O da çok güzel bir şey. Yani e, özellikle bizim yani Müslüman camiada böyle hasretini çektiğimiz hani kurumların işbirliği, birlikte iş yapmak, beraber hareket etmek, ortak gündem oluşturmak, bunun böyle ben özellikle Anadolu'nun birçok yerinde başarıldığını görüyorum. Hani bu hakikaten İ H H'nın da içinde bulunduğu çok güzel bir süreç. Hani bu yönüyle e, bir de hani çok güzel arkadaşlar yetişti Allah'ım dostum yıllar içerisinde. Yani işin akademik tarafı oluşuyor, işin böyle diplomasi tarafı oluşuyor, dediğim gibi insani yardım tarafı oluşuyor. E, görsellikler, belgeseller, fotoğraflar, yani şu anda günümüze hitap eden çok güzel malzemeler de ortaya çıkıyor, birikiyor. Yani bunların hepsi gerçekten e, yani ümmeti daha daha iyi tanımamız için, Müslüman coğrafyanın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi bir duvarın tuğlaları, bir binanın e, tuğlaları, bir vücudun uzuvları gibi olması için çok önemli e, gayretler. İnşallah yani hepimiz de bu noktada hani herhangi bir şekilde işin neresinden tutarsak tutalım buna e, emek verenlerden oluruz diye dua edelim.
hocam. Yani biz bu yıl o sloganla da diyoruz yirmi sekiz e, yıldır bir kurbanla başladı bizim hayır çalışmamız.
Tabii.
Onun için kurban rahmet değil de nedir diyoruz.
Tabii.
Yani bir niyet, küçük bir niyetle başlayan, kocaman insanlara ulaşan, yaralarını saran bir şeye dönüştüyse bu rahmet Allah'ın yardımıdır, bereketidir.
Hamdolsun. Tabii. Tabii.
Allah razı olsun destek veren herkesten.
Hamdolsun.
Ben e, bir soru sormak istiyorum hocam. E, herkesin her konuda bilgi sahibi olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Herkes her konuda bir fikir sahibi.
Tabii.
E, bir, siz bize ne tavsiye edersiniz?
Hı.
Bir alanda uzmanlaşmak mı ve uzmanlaşmak için neler yapılmalı? Yoksa herkes her, e, parça parça bir şeylerden bilgi edinelim mi?
Ya şimdi tabii dediğiniz gibi yani teknolojik imkanlar, e, ceplerimizde cep telefonları tabii her yerde e, her her şeye ulaşabiliyoruz. Yani bu bir taraftan bir imkan ama bir taraftan da e, insanı çok dağıtan bir şey. Çünkü insan her şeyi öğrenemez, her şeyde derinleşemez, her şeyde herkes, her şeyde zaten herkese lazım değildir. E, bu noktada belki e, şöyle bir şey söylenmeli. Bir, hepimizin mutlaka bilmesi gereken şeyler var. Yani onlar neler mesela? İyi bir İslam tarihi bilgisi, iyi bir İslam bilgisi, yani iyi bir Kur'an-ı Kerim okuma, iyi bir sünnet ve hadis bilgisi. Bunlar zaten temel şeyler. Yani ben hani bir Müslümanın, ben Müslümanım dedikten sonra bu tür alanlarda gayretinin kesilmeyeceğini düşünüyorum. Kesilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ölene kadar yani çünkü okumak, öğrenmek, uygulamak bunlar bitmeyecek. Bunlar bizim şahsiyetimizle ilgili şeyler. Bu bir. Tabii e, İslam tarihi dediğimiz zaman İslam tarihini de şöyle en baştan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından günümüze kadar şöyle aşağı yukarı her coğrafyayla ilgili zihnimizde bir ha- harita, yani kuş bakışı da olsa belirene kadar. Sonrasında e, belki biraz daha uzmanlaşma olabilir. Bir takım böyle bölgelere, bazı kişilere, bazı akımlara da yoğunlaşmak olabilir. Onlar belki sonra yapılacak kişisel şeyler. Ama temel bir İslam tarihi bilgisi. Yani ben şöyle bir benzetme yapıyorum. Çok yakın bir arkadaşımız olsa, o arkadaşımızın hayatıyla ilgili her şeyi biliyor olsak ki genelde böyledir. Yani yakınlarımızın böyle okudukları okullar, kazandıkları puanlar, sevdikleri, sevmedikleri şeyler, e, hatta yemeklere koydukları baharatın miktarına kadar her şeyi biliriz. E, yakınımız olan böyle biriyle ilgili bilgilerimizi terazinin bir kefesine, Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili bilgilerimizi de terazinin diğer kefesine koysak acaba hangisi ağır basar? Yani ben bunu önemli bir kıstas olarak görüyorum. Yani Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili bir mevzu geçtiğinde ilk defa duyduğumuz kaç şey var mesela? Hani Bedir, Uhud, Hendek bunlar kolay ama hani biraz daha böyle ayrıntılı, yani farklı yerlerden şeyler, sorular gelse mesela. Acaba bilgimiz hakikaten var mı derinlemesine? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örneğimiz, önderimiz olduğunu söylüyoruz ama onun hayatıyla ilgili bizim hala bilmediğimiz şeyler varsa o zaman bizim birçok iddiamızdan vazgeçmemiz gerekir ya da iddialarımızı ertelememiz gerekir. Bu yönüyle de hani herkesin yapması gereken şeyler var dediğim gibi. İkincisi, E, bulunduğumuz konuma göre, seçtiğimiz mesleğe göre mutlaka iyi olmamız gereken şeyler var. Mesela mutlaka bir yabancı dil, yani bir doğu dili, bir batı dili, yani bir Arapça, bir İngilizce, yani bunlar artık böyle hani tabiri caizse fark bile yaratmayan şeyler. Çünkü artık böyle e, çok fazla bilen var. Ama daha iyi bir şekilde hani bildiğimiz, öğrendiğimizde biz de ileri geçebiliriz. Sonrasında e, tabii bunlarla beraber ümmeti daha yakından tanımak, İslam dünyasını bütün dünya daha yakından tanımak için yapılacak olan bir takım kişisel şeyler olabilir. Yani dil öğrendikten sonra devam okumalar. Seçtiğimiz meslekte iyi olmayı ben çok önemsiyorum. Yani seçtiğimiz meslekte iyi olmadığımız zaman yani toplumda bir kıymetimiz olmaz. Hani vasat bir öğretmen, vasat bir doktor, vasat bir e, tüccar, işte vasat bir anne, vasat bir baba. Yani vasatlık bizim düşmanımızdır. Yani vasat kelimesi Türkçe'de olumsuz anlamda. Biliyorsunuz Arapça'da dengeli anlamına geliyor. Bu çok enteresan bir şey ama olumsuz anlamıyla söylüyorum. Ses net gelmiyor diyorlar hocam. Altta bir yazı görüyorum. Acaba nasıl?
Yayın net değil diyorlar ama hocam.
Diğer duyan arkadaşlar da yazabilirler mi acaba?
Evet, yani bazen kişisel de olabilir arkadaşlar.
Yani evet, yani
Genelinde mi var?
genelde varsa tekrar açıp kapatalım ama e, şu anda fena değil gibi ses. Tamam. O, o zaman tamam.
Arkadaş
Donuyor ve ses kalitesi var demişler.
tamam, ses sıkıntı, tamam, sıkıntı yok hocam.
Tamam hocam.
Ses kalitesi sıkıntılı değilse devam edelim.
Tamam hocam, buyurun.
Siz buyurun hocam.
Tamam, ben hani soru cevap.
Uzmanlaşıyor dediniz. Evet, bir alanda uzmanlaşmayı vasat ol.
Evet, yani alanda uzmanlaştıktan sonra yani hakikaten iyi olmak lazım. Yani bir şey seçtiğimiz zaman, bir alanda bir şey yapmak istediğimiz zaman yani vasat olmamamız lazım. Hakikaten iyi olmamız lazım. Ve e, o tamam şş, görüntü ve ses sıkıntılı yazanlar var ama bazen kişisel bağlantıdan da olabiliyor. Çünkü iyi yazanlar da oluyor arada.
Evet, evet hocam.
Tamam. Buyurun hocam, sıradaki soruya geçebiliriz.
Ee, hocam biz e, şeyi bahsetmek istiyordum. Yani sizin ilahiyatçı yönünüz de var. E, kurban toplumda neyi ifade ediyor? Hani biz evet bir ritüele bağlamışız. İşte gidiyoruz kurbanımızı kesiyoruz. Gerek yurt dışında gerek yurt içinde. E, bu toplum için ne ifade ediyor aslında? Biz neyi fark etmeliyiz? Hani bu gelenekselleşti, biz tamam yapıyoruz, dağıtıyoruz, ediyoruz ama böyle midir? Yani nedir kurban bizim için?
Aslında yani dağıtıp etme konusu bile yeterince belki işlenmiyor. Hani birçok insan hani o yılın kurban şey kavurma ihtiyacını biraz böyle depolamak için de kesiyor. Bu da çok yaygın bizim toplumda.
Evet, maalesef.
Tabii e, yani biliyorsunuz yani nihayetinde e, kurban etinin üçe ayrılması esastır. Yani hani e, yakın akraba, işte komşular, ihtiyacı olanlar, sonra ailenin de böyle hani ondan biraz faydalanması. Tabii ifrat tefrit arasına gidip gelmemek lazım. Yani bu noktada da her ibadette olduğu gibi insanın kendine kalan şeyler de var. Ee, ama Baktığımız zaman e, hani kurban ibadetinde özellikle e, hani Allah'a yaklaşmak, yani kan akıtmak, o kan akıtmak suretiyle, hayvanı boğazlamak suretiyle e, onu verenin aslında e, onu verenden dolayı, onun emrinden dolayı bizim onu yaptığımızın şuuruna ermek. Ben mesela e, küçük yaştan itibaren benim kendi çocuklarıma kurban kesimini izletiyorum. Böyle pedagojik olarak çok tavsiye etmiyorlar. Aman işte ne yapıyorsun falan diyorlar ama ya ben de böyle e, kurban kesilerek onu görerek büyüdüm. Yani ben kendimi bildim bileli ben kurban kesildiği zaman başında dururum, boğazlanışını görürüm ve hiç de böyle psikolojik sıkıntılara düşmedim açıkçası. Hani eskiden beri benim büyüklerim dediler ki biz bunu Allah emrettiği için kesiyoruz. Allah emrettiği için bunu bu şekilde kesiyoruz, boğazlıyoruz, işte etini ayırıyoruz, fakirlere veriyoruz. Yani ben çoktur mesela annem babam beni işte dağıtıma, işte fakirlere falan götürürler çünkü böyle ancak çocuk öğrenebilir. Şimdi şu anda maalesef biz çok steril şeyler yaşıyoruz, kurbanlar yaşıyoruz.
Evet.
Tabii büyük şehirlerde yaşıyor olmamızın da onda etkisi var ama yani ben bakıyorum imkanı olanlar da artık şey yapmıyorlar. Yani kurbanın o şeyinden, güzelliğinden çok fazla istifade edemiyorlar. Hani belki bu noktalara da bir şey yapmak lazım. Yani kurbanı bir yaşatmak lazım. Ben mesela geçen sene kurbanımı kendim kestim. Tabii bu sene pandemiden dolayı çok kolay olmuyor ama geçen sene mesela benim çocukları dedim ki kızlar gelin dedim, bakın izleyin. Çocuklar böyle gayet sakin bir şekilde izlediler. İşte babalarının kurbanı kesişini, hayvanın boğazından böyle kanın fışkırışını, hatta bir tane de paylaşım yaptım. O da böyle çok oraya buraya yayıldı. Yani hakikaten kurbanı bizzat kesmenin insanın fıtratına iyi gelen bir tarafı da var. Kurban fıtri bir ibadet çünkü Allah yani o şekilde aslında bizim içimizdeki o vahşi duygularının da böyle bir şekilde tatmini içinde bir vesile kılmış onu. Bu da çok önemli diye düşünüyorum. Hatta e, yani bu e, genel olarak böyle bazı konferanslarında da söylüyorum. Yani Müslüman erkeklerin ve Müslüman hanımların hepsinin bilmesi gereken bazı şeyler var. Erkekler diyorum kurban kesebilmeli. Yani bu böyle bizim hani kaçınmamamız gereken bu vazife diye de söylüyorum. Onu da eklemiş olayım inşallah.
Hocam biraz önce çok güzel bir yere temas ettiniz. Şimdi pedagojik olarak biz de, bizim de evlatlarımız var. Bazen böyle okuyoruz, araştırma yapıyoruz, sağlıklı mıdır değil. Biz de sizin dediğiniz gibi büyüdük, görerek büyüdük. Allah-u Teala bunu emretmişse bir hikmeti var. Onun yanı sıra televizyonlarda izlenen vahşice diziler, programlarından hiç kaçınmıyor bu aileler, bu diyenler.
Ya bir de hocam şöyle bir şey var.
Çocuk
Yani kur, kurban dışında sofralara gelen kurban dışında sofralara gelen et de böyle kesilerek geliyor. Yani şimdi çocukları da gerçekten koparmamak lazım. Yani şimdi çocuk e, kurban dışında güzel bir şekilde etli pilavı yerken yani bu gidip de bir yerden toplanmıyor yani. Gene bir hayvan kesiliyor. Ben mesela çocuklara hep söylüyorum. Bakın diyorum kızlar böyle kurbanı kesiyorlar. İşte bir şey yapıyorlar, doğruyorlar, pişiriyorlar diye.
Hocam şu anda sesiniz gelmiyor bana.
Diyorum hocam, bir kere zaten Müslüman kurbanını keserken merhamet.
Şu anda geldi. Ama görüntünüz gidip geliyor.
Hocam.
Şimdi buyurun hocam. Evet, şimdi duyacağım galiba.
Şimdi iyi herhalde.
Tamam, şimdi iyi.
Yani Müslüman merhametle hayvana davranması, ona merhametle yine boğazlarken şefkatle davranması, onu dağıtırken, ikramda bulunurken yine şefkatle merhametle yapması aslında birçok e, hayrı ve güzelliğini de içinde barındırıyor. Çocukların bir şekilde bunu görmesi gerekiyor belki.
Tabii.
E, İ A'nın gerçi yurt dışında yaptığı da bizim göremeyeceğimiz, e, hiç ulaşamayacağımız noktalara bunu taşıması en büyük rahmeti. E, onlara ulaştırması. Evet, biz hem Türkiye içinde zaten yapıyoruz kendi e, sınırlarımızda birçok kurbanı yoksullara ulaştırıyoruz. Ama ümmet olma adına da yurt dışında da birçok insana e, ulaştırıyoruz bunları.
Tabii.
O anlamda gerçekten e, kıymetli hocam, Rabbim inşallah e, vesile olanlardan razı olsun.
Amin. Amin inşallah.
Dediğim gibi dini boyutu olduğu gibi aynı zamanda ümmet bilincini de tazeliyor.
Tabii.
E, yurt dışına giden arkadaşlar e, dediğim gibi sadece bir projeyle gitmiyor. Kurbanı götürürken belki bir kilo bir et ama e, onların birçok ihtiyaçlarını da gerek eğitim ihtiyaçlarını, gerek su kuyusu, gerek mescit, gerek birçok ihtiyaçlarını da orada karşılamış oluyorlar. Bu yıl inşallah elli yedi ülkede e, yine kurban çalışmamız olacak.
İnşallah.
Mazlumlara ellerimizi uzatmak için e, yapacağımız bir çalışma olacak. E, hem toplumsal hem manevi hem kendi açımızdan inşallah hayırlıdır. Hocam beş dakika o zaman size son toparlamak istediğiniz bir şey varsa.
Estağfurullah. Şimdi e, bana böyle genç kardeşlerimden çok şey geliyor. Bir soru geliyor. Onu belki akıllara gelir diye cevaplamış olayım. Vaktimizi nasıl değerlendireceğiz? Hani herkesin böyle aklında olan bir şey. Yani bir sürü şey yapmak istiyorum ama bir türlü yapamıyorum. Nasıl yapacağım diye. Şimdi genelde insan şöyle düşünüyor. Bu hafta çok güzel geçecek. Bu ay çok güzel geçecek. Hani planlar yapılıyor. Bunlar do- duvarlara, dolaplara asılıyor falan. Ben de şöyle bir tavsiyede bulunuyorum onlara. Gününüzü parçalara bölün. Yani ne yapın? Sabah kalktınız, namazınızı kıldınız. Akşama kadar e, aynı heyecan ve tempoda insan gidemiyor. Buna fıtratımız müsaade etmiyor. Ama ne yapabiliriz? Sabahleyin kalkıp öğlen on ikiye kadar mesela diyebiliriz ki evet on ikiye kadarki vaktime ben sahip çıkacağım. on ikiden sonra diyeceğiz ki ikindiye kadar. İkindiyi başardıktan sonra akşama yatsıya kadar, oradan yatana kadar. Böylece aslında günü parçalara bölerek, hedeften gene şaşmadan yavaş yavaş ilerleyerek gitmek bu noktada da birçok şeyde olduğu gibi vakti kullanma konusunda da önemli oluyor. Çünkü Hani bizde şöyle bir şey oluyor. Her an şuurlu yaşayacaksınız. İşte her an e, bak dikkatli olacak. O her an dikkatli olamıyor insan. Ama yavaş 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 parçalayarak giderse, adım adım giderse güzel oluyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün Allah'a en hayırlı amel nedir diye sorulduğunda Efendimiz çok enteresan bir cevap veriyor. Biz olsak belki namaz, oruç, zekat, hac demiş olabiliriz diye olabilir diye düşünürüz ama o çok ilginç bir cevap veriyor. İki, iki kelimelik bir cevap. Edvemuhu ve in kalle. Yani Türkçesi az da olsa sürekli yapılandır diyor. Allah'a en hayırlı amel. Yani bir insanın yılın belli gecelerinde işte tabiri caizse gaza gelip sabaha kadar teheccüd kılıp sonraki gecelerde hiçbir şey yapmaması mesela hayırlı değil bu hadise göre. Aynı şekilde bir günü çok dolu geçirip bir gün sürekli okuma yapıp sonraki haftalarda bir şey yapmamak mesela hadise göre hayırlı değil. Bir insan mesela dese ki ben her gün yirmi dakika mutlaka okuyacağım. Bunu hep yapsa hadise göre çok hayırlı bir amel. Bir insan her gece iki rekat teheccüd namazı kılmaya niyet etse ama bunu hep yapsa hadise göre çok hayırlı bir amel. Bir insan nafile ibadetlere aynı şekilde e, salih amel olmak şartıyla yaptığı başka şeylere bu şekilde yaklaşsa bereketinin de ihsan olacağını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Bunlar da son sözlerimiz olsun inşallah. E, hayırlı bayramlar dileyelim bütün izleyenlere. İnşallah hep beraber dualaşalım. Allah'a emanet olsun hepimiz. Olalım hepimiz inşallah.
Allah razı olsun hocam. Vakit ayırdınız. Allah'a emanet olun.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Siz
Sağ olun. Selamünaleyküm.
sağ olun hocam. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Taha Kılıç Bey'i ağırladık. Biraz e, memleketimizin sıcaklığından dolayı telefonumuz e, sıkıntı yaptı. Bağlantıda da kırk iki derecede. E, artık sayılı günler kaldı. Bugün tevriye günündeyiz. Bereketli olsun. Zihnimizi, fikrimizi, aklımızı bugün hayırla sulayalım. Yeniden yeşertelim. E, hayra kapı olsun. İnşallah bizim için de hayırlı mübarek günlerdeyiz. Bizim için bir tazelenme olsun, ümmet için bir tazelenme olsun, bir sorgulama günü olsun inşallah. Ee, kurban bedelimiz dokuz yüz T L arkadaşlar. Siz de bir mazluma el uzatmak, onun yarasını sarmak, onu dokunmak, dünyada herhangi bir coğrafyada, hangi coğrafyadaysa ona ulaşmak istiyorsanız buyurun bağışlarınızı İ H A'ya yapabilirsiniz. Kurbanlarınızı da yerine getirmiş olursunuz bu anlamda. Değerli buluyoruz. Artık kurbana çok az kaldı. Bu bizim son programımız, Kurban Sözlüğü programında. Arkadaşlar da yazıyor Başakşehir Kadın'a teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Çok değerli konuklarımız vardı. Zaman zaman e, inkıtaya vuruyordu, kes, kesintiler oluyor. Gerek e, karşı e, konuklarımızdan gerek bizden. Haklarınızı helal ediniz. Dilimizin döndüğünce Hayır aracı olmaya çalıştık. Sizler de takip ettiniz, e, bizimle hep beraber oldunuz. E, hissettik. Allah razı olsun güzel dualarınızı, temennilerinizi. Rabbim gerçekten e, yapacağımız her işte e, Rabbim kolaylık versin. Bizlerin dilini, gönlünü e, buna evrilsin inşallah. Kurban yeryüzüne rahmet olsun, bereket olsun, güzellik olsun. Bizim için de hayatımıza tekrar dönüş olsun, hayır olsun inşallah diyoruz. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun, hayırla kalınız inşallah arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.